Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün ezogelin yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapılır, neler konur, bunların aşamalarını sizinle paylaşacağım. Malzemelerim: iki su bardağı mercimek, yarım su bardağı bulgur, yarım su bardağı pirinç, bir fincan zeytinyağı, bir tane havuç, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı bir çorba kaşığı domates salçası, bir, tat, bir çorba kaşığı da biber salçası kullanacağım arkadaşlar. Tuzu biberi isteğinize göre kontrollü bir şekilde koyarsınız arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Önce yağımı tencereme alıyorum. Salçamı da tencereme koyuyorum. Bunların e, çiğ kokusu çıkana kadar biraz salçamı kavuruyorum. Ben on kişilik yapıyorum arkadaşlar. E, porsiyonun tutuşumuza göre on ikide çıkabilir. Dolu dolu on kişilik çorba yapıyorum. Bulgurumu, pirincimi, mercimeğimi bunları karıştırıp bir güzel yıkıyorum. Havucumu şu şekilde soyuyorum arkadaşlar. Salçamızı biraz soteledikten sonra arkadaşlar havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlarımı soteliyorum arkadaşlar. Şimdi her bir kişiye bir su bardağı su koyuyorum.
Tuzu biber ilave ediyorum. Malzemelerimi de katıyorum. Bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Çorbam bu şekilde pişti arkadaşlar. Şimdi tavamıza az bir yağ, bu isteğe göre üzerine dökeceğim arkadaşlar. Çok az bir yağ koydum. Az bir nane atıyorum. Azıcık da kırmızı biber. Ocakta kızdırıp kasemizin üzerine servis yapıyoruz. Çorbamız bu şekilde arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.